Herkese merhaba. Biraz sonra bu yapmış olduğumuz yarım litrelik süt paketin içerisinde yaptığımız peynirin tarifine geçeceğim. Evet, başta tarife geçmeden önce birkaç bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Tabii önce bunu krem peynir ya da labne peynir olacak diye başladık işe ama resmen beyaz peynir oldu. Tam yağlı, yumuşak bir beyaz peynir oldu. Şimdi tarifine geçeceğiz birazdan. Bir tabağa koyup bir de oradan göstereyim. Evet, peynirimiz tabakta bu şekilde. Dediğim gibi birkaç bilgi paylaşayım. Aslında buna peynir değil de ucuz yollu evde yapabildiğimiz yapılan krem peynir, labne peynir de diyebiliriz. Yani bu paylaşımın amacı merdiven altında, bu kaçak iş yerlerinde, sokaklarda, pazarlarda satılan, kaçak yerlerde yapılarak ucuza mal edilen peynirlerin ne kadar basit, ucuz malzemelerle yapıldığı, insanların sağlıklarıyla oynadıklarını gösterebilmek. Ama biz tabii evimizde kullandığımız bütün malzemelerimiz kendi diğer tariflerde kullandığımız malzemelerdi. Basit evdeki malzemelerle eğer biz bunları böyle bir peynir yapabiliyorsak düşünün. Yani o sahtekarlar acaba içine neler koyarak sağlığımızla oynuyorlar. Onu göstermek istedim. Ama görüntüsü de, tadına baktım, tadı da çok güzel olmuş. Şimdi tarife geçelim. Evet, şimdi evde yapacağımız basit krem peyniri malzemelerini hemen göstereyim. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı tuz, yarım su bardağından biraz fazla nişasta, yarım kiloluk süt, 3 tane üçgen peynir, bir çorba kaşığı sirke kullanacağız. Şimdi yapımına başlayalım. Videonun başında da söyledim. Eğer biz evde bu kadar basit malzemelerle krem peynir yapabiliyorsak düşünün, merdiven altı atölyelerinde sağlığımızla oynayan kişilerin yaptığı peynirler, ucuz peynirlerin hangi malzemelerle kullandığını tahmin bile edemeyiz. Evet, ocağımızı açtık. Sütümüzü içerisine koyuyoruz. Tabii ben Şimdi bu sütümüz sadece tereyağı ve peynirin eriyeceği kadar ısınması gerekiyor. Kesinlikle kaynamayacak. Onları eritecek sıcaklığa ulaştığımızda altını kapatacağız. Evet, sütümüz ısındı. Ocaktan kapatıp alıyoruz. Hemen içerisine yarım su bardağından biraz fazla nişastamızı koyup karıştırmaya başlayacağız ki topaklanmasın. Nişastamızı erittik. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağını koyuyoruz. Şimdi onu eriteceğiz. Evet, tereyağımız da eridi. Şimdi içlerine üçgen peynirlerimizi koyacağız. Ha, bu arada daha önce bu tarifi yapan arkadaştaki yorumları gördüm. Acımasızca. İşte bu muhallebi mi yapıyorsun? İçerisine nişasta mı konur? Sağlığa yararlı değil bu diyor. Yani hangimiz çocukluğundan beri nişasta kullanmadı ki, yemedi ki? Hiç olmazsa bunun içerisinde bildiğimiz nişasta, her zaman kullandığımız tereyağı, peynir ve süt var. Bununla bir şeyler yapmaya çalışmış ama çok kötü eleştiriler almış. Şimdi üçgen peynirlerimizi koyuyoruz ve onları da eritmek için karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, peynirleri de erittik. Şimdi içerisine tuzumuzu koyuyoruz. Ve bu karışımı bir dakika kadar blenderla iyice yediriyoruz, karıştırıyoruz birbirine. Yani yaklaşık bir dakika yeterli olacak. Blenderla karıştırmamız bitti. Şimdi ocağımız, en küçük ocağımızın üzerine alıp kısık ateşte, burada en önemli olan sürekli karıştırarak, dibi tutmaması için sürekli karıştırarak bir 6-7 dakika, siz artık kıvamına bakacağız. Ona göre en fazla 10 dakika karıştırarak pişireceğiz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Peynirde mutlaka kaliteli, bilinen yerlerden, iyi peynirlerden almak gerekiyor. Fakat imkanı olmayanlar için hiç olmazsa ucuz olsun diye gidip dediğimiz gibi merdiven altı yerlerde yapılan peynirleri almaktansa bu tip bir tarifi deneyebilirler.
İnternete araştırıp açıp baktığınız zaman krem peynirlerin nasıl yapıldığı, eskimiş, küflenmiş, kokmuş teneke peynirlerini normal ucuz margarinlerle karıştırarak krem peynir nasıl yapıldığını gösteriyorlar. Hiç olmazsa bu bildiğimiz malzemelerle biz evimizde krem peynir yapmaya çalışıyoruz. Evet, bakın oluşmaya başladı krem peynir. Tabii çoğu buna muhallebi mi yapıyorsun diye yorum yapacaktır ama krem peynir böyle olur. Ocaktan aldık. Bir çorba kaşığı kadar sirkeyi koyup devam ediyoruz karıştırmaya. Yedirelim. Çünkü nişastanın o kokusunu, verdiği aromayı, tadı alsın diye sirkeyi koyuyoruz. Krem peynirimiz. Şimdi bu şekilde karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kaba koyacağız. Evet, şöyle yapalım. Kabın içerisine. Evet, peynirimizi sıcak sıcak kabımıza koyduk. Şimdi bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz. En az 4-5 saat dolapta durduktan sonra hazır hale gelecektir. Ama imkanınız varsa sabrederseniz ben bir gün tutacağım. Bir gün sonra daha iyi bir peynir elde etmiş olacağız. Görüşmek üzere. Evet, dolapta 10 saat bekleyince peynirimiz bakın bu durumda. Kapağını açtım kutunun. Resmen tam yağlı beyaz peynir olmuş. Biz labne ya da krem peynir bekliyorduk. Bakın tam yağlı sert peynir elde ettik istemeden de olsa. Şimdi bunu dilimleyelim. Bir de öyle bakalım. Evet. Bir elimde kamera olduğu için yapabildiğim kadar. Bakın gayet güzel. Evet, krem peynirimiz resmen beyaz peynire dönüşmüş. Şimdi bir dilim de kesip tadına bakacağım ben. Evet, tuz bana göre az olmuş. Ama evde yaklaşık 5 lira, hadi siz deyin 7 liralık bir malzeme ile 600 grama yakın bir peynir. Hiç olması içerisinde bildiğimiz malzemeler var. Herkese afiyet olsun.
Evet, ekmeği sürmeyi unutmuştuk. Şimdi onu da sürdüm. Gayet rahat. Aynı krem peyniri gibi. Çok rahat bir şekilde sürülüyor ekmeği de. Normal. Bazı yerlerde lokum peynir diye tabir edilen peynirlerden oldu. Kolay gelsin sizlere.